Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emme ba'd. Kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde Allah'a ve Resulüne itaat edin ve bu sayede kurtuluşa erin. Yani bu anlama, bu manaya gelen birçok ayet vardır. Bundan anladığımız gibi bizim kurtuluşumuz, ebedi hayatımızın cennet olması, Rabbimize, Allah'a itaat ve Peygamberine, Resulüne itaatten geçiyor. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Bunu da Rabbimiz bize kolaylaştırmış. Bir sürü alternatif bize sunmuş kardeşler. Biz bu alternatiflere sarılsak, hayatımızı buna göre tanzim etsek, kurtuluşa ereriz. Bir sürü alternatif dediğimiz Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleridir kardeşler. Biz bir ayete, bir ayetten, bir hadisten bile hayatımıza yön versek, bunlardan kendimize hayat dersleri çıkarmış olsak, inanın ki hayatımız kurtulacaktır. Bu dünyada da ahirette de ebedi hayatımız cennet olacaktır. Şimdi bugün de biz bu sohbette herkesin bildiği bir hadis-i şerifi ele almak istiyoruz. Aslında herkes bu hadis-i şerifi bilir. Fakat işte bu hadis-i şerifi tamamen anlayarak bunu hayatımıza tatbik etsek, inanın ki kurtuluşa ereriz. Bu hadis-i şerif şudur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Bu hadis-i şerif Müslim'de, Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de, Tirmizi'de, yani bu hemen hemen bütün hadis kitaplarında yer almaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe gerçek manada iman etmiş olmazsınız. Size birbirinizi yaptığınız takdirde sevdirecek bir şeyi söyleyeyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırın dedi Peygamber Efendimiz. Biricik önderimiz, izinden gittiğimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi kardeşlerim, bu hadis-i şerifi kelime kelime anlamaya çalışalım. Bu hadis-i şerifi dediğim gibi herkes, hepimiz biliyoruz. Fakat anlayarak bunu hayatımıza tatbik etmeliyiz kardeşler. Ne dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Hepimiz iman ediyoruz değil mi? Ama iman, Allah'ın bizden istediği iman nedir? Yani Allah'ın istediği iman sadece bizim kelime-i şehadet getirip elhamdülillah Müslümanız demek ve sonunda İslam'ın hiçbir şartını yapmadan başta namaz ol- olmak üzere işte namaz kılmayarak, oruç tutmayarak, hiçbir ibadetleri yapmayarak, hatta Allah'ın yapma dediği içki içerek, faiz alarak, zina ederek, buna benzer bütün günahları, içkin günahları işleyerek hayatımıza devam etmek mi elhamdülillah Müslümanım demek? Kardeşler, kendi kendimizi aldatmayalım. İşte bu hadis-i şerifte söylediği gibi iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Allah'ın bizden istediği iman, Allah'ın tek olduğuna, bir olduğuna, yani la ilahe illallah sözünü tamamen anlayarak, madem ki Allah yerleri, gökleri ve arasındaki bütün her şeyi, canlı cansız her şeyi yaratan Allah'tır. Bu kainatın sahibi Allah'tır ve bu kainatta kanun koyma yetkisi sadece ona aittir. Yani iman etmek demek Allah'ın kanunlarına inanmak demektir. Allah'ın kanunlarını anayasa olarak kabul etmektir iman etmek. Allah'ın bizden istediklerini yapmaktır iman etmek. İşte Allah bunu söylüyor kardeşler. Biz Allah'ın istediği gibi bir kul olmamız iman etmemiz anlamına geliyor. Ve Allah da işte bu imanı kastederek iman etmedikçe cennete giremezsiniz diyor. Fakat hadis-i şerifin devamında kardeşler bunu bir şarta bağlıyor Rabbimiz. O da neydi? Birbirinizi sevmedikçe hakiki manada iman etmiş sayılmazsınız. Asıl konu bu. Hadi diyelim ki Allah'ın istediği gibi iman ettik. Fakat eğer biz birbirimizi sevmiyorsak Rabbimiz de ne diyor? Siz hakiki manada iman etmiş sayılmazsınız diyor. Peki buradaki Rabbimizin kastı nedir? Hep anlatmaya çalıştığım, İslam'a kendimizi nispet eden bütün Müslümanlar. Hani diyor ya ayet-i kerimede Bismillah İnnel müminûne ihvetun diyor ya Rabbimiz, müminler kardeştir. Karde- madem ki müminler kardeştir, tamam kabul ediyorum, yani bütün kendini İslam'a nispet eden kardeşlerin büyük hataları olabilir itikatlarında. Hatta onları imanlarından edecek derecede inançları, itikatları olabilir. Fakat biz onları eğer sen kafirsin, sen şucusun, sen bucusun diyerek onları biz kendimizden bertaraf edersek, onları kendimizden ayırırsak, onları ötekileştirirsek, onlara biz kucağımızı açmazsak, onları nasıl kazanabiliriz? Buradaki anlatmak istediği siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız sözü her şeyi kapsıyor kardeşler. İşte bunda ırkçılık yaparak ayrımcılık yapmak, bunda cemaatçilik yaparak ayrımcılık yapmak, bunda şu hocamız bu hocamız diyerek ayrımcılık yapmak, bunda şu tarikat bu tarikat deyip ayrımcılık yapmak, şu mezhep bu mezhep deyip ayrımcılık yapmak, bütün bu hepsini kapsıyor kardeşler. Biz gerçek manada iman edebilmek, yani birbirimizi sevmekten geçiyorsa, biz bütün hatalarımızla, kusurlarımızla birbirimizi sevmek zorundayız. Biz birbirimize kucak açmak zorundayız. Bizim hatalarımız, kusurlarımız varsa biz birbirimize kucak açarak orada o hataları, kusurları halletmemiz gerekir kardeşler. Hattanede kardeşler, demircilik bu sektörü bilenler bilirler. Şimdi bu hattaneye hurdaya ayrılmış gemilerin parçaları gelir, demir parçaları, saçlar gelir. Bunlar parça parça kesilir ve orada bir fırın vardır. Binlerce derece sıcaklıkta. Oraya parça parça kesilen, o hurda olmuş, o paslanmış demirler o potaya atılır. Pota yani o kazana atılır. O kazanda o binlerce derecede kaynar sıvı haline gelir demir. İşte o pasından, isinden, kötüsünden ayrılır, tekrardan tertemiz demir cevherine döner. Bunu neden bu misali anlattım? İşte biz de bu itikatı yanlış olabilen, hataları, kusurları olabilen ama kendini İslam'a nispet eden kardeşlerimizi ötekileştirmeyeceğiz. Kucağımızı açacağız. Onları işte o demir parçalarının, o saçların potaya atıldığı gibi İslam potasına atacağız. İslam potasında hakiki işte kirinden, pasından, yanlış itikatından temizlenip hakiki İslam'ı, hakiki İslam'ın hakikatlerini anlamış olarak tertemiz Müslüman kardeşler olacağız. Ama dediğim gibi biz onları sevmezsek, yani ne diyor? Siz birbirini sevmedikçe hakiki imana eremezsiniz. E peki biz ona, o cemaate nefret duyarsak, bu cemaate nefret duyarsak nasıl olacak? İşte o zaman Peygamber Efendimizin bu nasihatine uymamış olacağız. Biz birbirimizi sevmediğimiz zaman hakiki manada imana ulaşamayacağız kardeşler. Peki hakiki manada imana da ulaşamazsak ne diyor? İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Yani biz cennete gidecek kapıları bu şekilde kapatmış oluruz kardeşler.
Peki yine hadis-i şerifin devamında ben size birbirini sev, birbirinizi sevdirecek şeyi size öğreteyim mi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selamı aranızda yayın diyor. Evet kardeşler, insanları öte- ötekileştirdiğimiz zaman şimdi bakıyorsun sarıklı olan sarıklıya selam veriyor. Şalvarlı olan şalvarlıya selam veriyor. Kendi cemaatinden olan kendi cemaatine selam veriyor. O ona selam veriyor. Bu ötekilere selam bile vermiyor. Oldu mu kardeşler? Ne dedi Peygamber Efendimiz? Sizi, sizi birbirinizi sevdirecek bir şey öğreteyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırın dedi ya. Ya kardeşler, bir yerden gelip geçerken bile hiç tanımadığınız bir insana bir selam veriyorsunuz, iki selam veriyorsunuz. Üçüncüde aranızda bir muhabbet oluşuyor, bir ısınma oluşuyor, muhabbet etmeye başlıyorsunuz ve arkadaş oluyorsunuz. İşte bundan da anlaşıldığı gibi biz bütün kardeşi hatalı, kusurlu da olsa, itikatları zayıf da olsa, kendini Müslümanlığa nispet eden bütün kardeşlerimize selam vereceğiz. Onlara yaklaşacağız, onlarla samimiyeti arttıracağız ki onlara gerçekleri anlatabilelim, değil mi? İşte biz birbirimizi seveceğiz. Birbirimizin arasını açan, şuculuğu buculuğu çıkartan, cemaatleri birbirinden ayıran hep İslam düşmanları kafirlerdir kardeşler. Bu hadis-i şeriften işte kendimize ders çıkartıp artık İslam'a nispet eden bütün Müslüman kardeşlerimizle kardeş olacağız. Biz birbirimizi seveceğiz ki hakiki manada iman etmiş olalım ve kendimize bu hayatımızı da ebedi hayatımızı da cennete kavuşturalım. Cennete gidecek yolları, kapıları kendimize açalım kardeşler. Allah'ım sen bizi hakiki manada iman etmiş ve imanımızla cenneti hak etmiş kullarından eyle. Birbirimizi severek, bütün Müslüman kardeşlerimi birbirini severek hakiki manada iman etmiş kullarından eyle bizi ya Rabbi. Allahümme amin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke etubu ileyk. Ve ahuru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Daimen ve ebeden kardeşler.